Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi daha önce yaptığımız bütün slime'ları açacağız. Son durumlarına bakacağız. Çöpe göndermeli miyiz? <laughs> Göndermemeli miyiz? Acaba slime çorbası için kullanılır mı? Kullanılmaz mı? Onlara bakacağız. Evet. Şimdi gözümüze birini kestireceğiz. Bakacağız. Önümüzdekilerden başlayalım. Evet arkadaşlar, hatırlarsınız bunlar sanırım şeydi. Şekerli slime'dı. Bakar mısınız dolapta ne hale geldi arkadaşlar? Evet. Görüyorsunuz çubuk bile kırıyor. Demek ki taş gibi olmuş. <clears throat> Evet. Şöyle bir parçasını çekeyim. Yani o... Evet bu. Evet arkadaşlar, bunun içinde diş macunu var. Sanırım diş macunu ve şekerle yapmıştık. Evet, parçalanıyor arkadaşlar ama hala ele yapışır bir durumu var. Yani slime çorbamızı da yerine alabilir. Slime çorbamıza zarar vermez diye düşünüyorum. Sonrasında zaten çöpe atacağız. Evet. Hemen önümde ne var? Kırmızı. Simli yapmışız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok da güzel. Evet, slime çorbamız da gayet güzel görünecek. Arkadaşlar slime çorbası yapmamız lazım en kısa zamanda. Çünkü evde slime'ları koyacak yer kalmadı. Yoksa ne olacak? Her zaman gibi azarı işiteceğim arkadaşlar. <laughs> Evet. Bunu da yerine koyuyorum. Gayet güzel. Evet. Hemen şunu açıyorum. Oo. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Harika değil mi? Şöyle elime de alayım. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor öyle değil mi? Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi slime'lar bekledikçe daha güzel oluyor. Görüyor musunuz? Ho! Harika. Evet arkadaşlar, bu slime'ımızı da yerine koyuyorum. Çok güzel bir slime'mış bu açıkçası. Evet. Şöyle yerine koydum. Evet, şimdi önümde yeşil bir. Bakar mısınız nasıl köpürmüş arkadaşlar? Açıkçası bu slime olmamış arkadaşlar. Üst tarafı inanılmaz köpüklü ama bu bizim slime çorbamıza zarar verebilir arkadaşlar. Evet. O yüzden bunu ne yapıyorum? Hemen kapatıyorum.
Bunu dinlenmeye alalım. Devam etsin. Belki ilerleyen zamanlarda. Evet, sırada ne var? O önümüzde gördüğünüz gibi simli pullarımız, pomponlarımız var. Bir de burada simli olmayan var. Simli olmayanı çok önceden yapmıştık. Bakar mısınız? Parçalanıyor zaten. Bunları direkt hop çöpe atalım arkadaşlar. Hiç bekletmeyelim. Ama simli olan hala güzel görünüyor. Bakar mısınız? Nasıl arkadaşlar? Sanki slime çorbamız da gayet güzel olacak gibi. Evet. Bakın çok güzel görünüyor arkadaşlar. Evet, sırada neyimiz var? Sanırım bu geçenlerde mayalı yaptığımız. Evet. Yaptığımızın son hali gördüğünüz gibi. Demek ki maya slime'ı bozuyor arkadaşlar. Hemen bunu kaldırıyorum çünkü çok kötü olmuş. Evet, sırada pofuduk slime'ımız var. Bakalım hala pofuduk mu? Elimize alalım. Arkadaşlar, slime'ın güzelliğine bakar mısınız? Evet, gördüğünüz gibi hala pofudukluğunu koruyor. Güzel. Slime çorbamız için kenara ayırabiliriz.
Evet, hemen önünde tuzlu slime var. Arkadaşlar tuzlu slime gördüğünüz gibi hala olmuş değil yani. Yine bir şekerli slime daha yapmıştık. Sünüyor gördüğünüz gibi slime çorbamız da yerini alabilir. Çok güzel. Kaldıralım.
Evet. Eskilerden bir demet. Harika bir slime. Evet, slime çorbamız da çok güzel görünecek. Evet, sırada neyimiz var? Evet, eskiler. Evet arkadaşlar, bunlar çok kurumuş. Bunları çöpe atabiliriz. Beşiktaş balonlarından ne çıkarsa. Slime'da değil mi? Hala iyi görünüyor. Demek ki bunu da slime çorbamız için kenara ayırabiliriz.
Tabii bir de bunun beyazı vardı. Evet. Gördüğünüz gibi hala iyi görünüyor. Bu bozulmuş arkadaşlar. Evet, sırada ne var? Evet, yine bir bozulan slime daha. Bunlar hep çöpe gidecek arkadaşlar.
Sırada ne var?
Sırada görüyor musunuz arkadaşlar? Slime çorbamız da gayet güzel görünecek. Evet, hemen bunu da koydum. Evet, son yaptıklarımızdan biri. Evet arkadaşlar, slime çorbamız için gördüğünüz gibi slime'larımızı kontrol ettik. Evet arkadaşlar, bunları kullanacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.